İşte başlıyoruz. İyi okudu. Etkili bir hamle. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Eto takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir ve şut geliyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Rakiplerin arasından enfes büyük şans. Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Barcelona öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin.
Şut şansı ve top ağlarda. 2 oldu. Daha yeni başladık.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
İşler epey kolaylaştı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Çok önemli bir müdahale. Roberto Carlos güzel yakaladı. Hemen müdahale etti. Kaka. Konuşmak için çok erken olabilir ama bir tarafın talihi daha çok gülüyor gibi görünüyor. Tchouaméni güzel uzaklaştırdı. Messi kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Pedri. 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 Gazap ve şut! Değerlendirebilir. Attıkça atıyorlar. İstediğini alıyor. 20. golünü attı. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans.
Ve şut! Çok önemli bir müdahale. Roberto Carlos. Harika bir pas. Eto'o. Vurdu gönderdi. İnanılmaz performans. Şahane bir şut. Şahane bir kurtarış.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Dönüp geri atmayı seçti. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Ani bir kontratak şansı. Şut fırsatı yakalıyor. Ortaya doğru yolluyor. Arao topu uzaklaştırmayı deniyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Figo!
Belli ki risk alacak havada değil.
Kaleyi deniyor. Kaka. Ve müdahale geliyor. Lamine Yamal kaleciyle tek vuruyor. Figo. Owen. Pas isabetsiz. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Barcelona kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Roberto Carlos, Owen, enfes müdahale. Kaka. Lamine Yamal güzel okudu. Ayağını uzatıyor. Kaka ve müdahale geldi. Rafinha! Kaleciyi endişelendirmiyor.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Kaleci topu rakibe hediye etti ve müdahale geldi. Sorunsuz uzaklaştırdı.
Lamine Yamal. Lamine Yamal. Bir kez daha.
Habrá 2 minutos de descuento.
Şutu gönderdi. Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Evet, takımını maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Tchouaméni topu uzaklaştırdı. Owen. Owen golünü attı. Devamını arıyor. Uzak.
Bir mucize gerekiyor.
Barcelona ilk yarıda rahat. 3-0 öndeler. İkinci yarıya başladık. Eto'o faulün hedefi oluyor. Roberto Carlos bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor. Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
Benetti. Fırsat yaratmayı başardı. Müthiş fırsat. Ah, boşa gitti.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Daha iyi paslar gördük. İleri pas. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Kaleyi deneyecek. Sıra dışı bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Tertemiz dokunuş. Muhteşem bir vuruş.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor?
¡Gol!
Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Marcó en el minuto 51 el dorsal 7.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Messi, Figo. Değerli bir fırsat. Enfes deniyor. Gol! Farkı iyice açıyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Barcelona farkı 3'e çıkardı. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Eder Militao ön sezilerini devreye sokuyor. Owen.
Roberto Carlos. Tehlikeli bir pas.
La asistencia a este partido asciende a 71.898 espectadores.
Roberto Carlos. Günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Çok yükseklerden bir kafa ve gol geliyor. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
Barcelona hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Müdahale hiç gecikmedi. Can sıkıcı bir durum. Owen, Roberto Carlos, Neymar. Bitirebilecek mi?
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
İleri doğru. Çok güzel okudu. Güzel oynadı. Araya girdi. Güzel hamle. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. İşini güvenceye almak istiyor. İlerleyecek bir yol buldu. Neymar iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Müthiş bir çalım. Bale güzel sıçradı. Uzaklaştırmayı başardı. Müthiş bir fırsat. Şut çekiyor. Kaçırmayı başarıyor.
Bana sorarsan enfes bir mücadele ruhu izliyoruz.
Kullanacakları ikinci korner bu. Albert Ferrer uzaklaştırıyor.
Lamine Yamal, Bale. Güzel oynadı. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Owen kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Neymar iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve pasa müdahale geldi. Bellingham, Alaba ve müdahale geliyor. Roberto Carlos. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum. Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Habrá 3 minutos de descuento.
Müdahale hiç gecikmedi. Rafinha. İşte şans. Güzel fırsat yarattılar. Şık paslar.
Merkezi delen verkaç enfesti. Yüksek standartlarda bir teknik gösterisi.
Top kalecide. Neymar. Ve maç bitti. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptıkları kesin. Oyuncular da kendi rollerini oldukça profesyonel bir şekilde oynadı. Bana kalırsa hak edilmiş bir galibiyet.
Se ha encontrado unas llaves de coche con un llavero en forma de balón.
Benimle birlikte olduğu için
Se ruega su